Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sessiz ol veya öl oynuyoruz. Maç başlamış bile. Şöyle izleyelim arkadaşlar. Sessiz ol veya öl. Şöyle.
Emotional damage.
Oha arkadaş. Herkes öldü mü lan? Aa, bu kaldı. Rehri kalmış. Bir tek Refi kalmış. Burada katil al diyor, Robux da mı? Aynen, 80 Robux. Katil nerede? Burada. Aa, Refi burada, Refi burada. Refi kaçıyor. Refi ses çıkardı. Aa! Refi de düştü. Katil kazandı. Katil kazandı arkadaşlar. Bakalım şimdi yeni oyun başlıyor. Hemen başlasın. Arkadaşlar. İnternet bitti lan. Arkadaşlar düzelttim geldim. Devam ediyor tur bakalım. Alex. Oğlum niye Brookhaven şey çalıyor? Şöyle bak. Aa, top oynuyoruz. Bak topta çok iyiyimdir. Ama top nereye gitti lan? Hova. Gördün mü çalımı? Hova. İyi. Oba, gördün mü çalımı? Ay. Gördün mü çalımı? Ay, gördün mü çalımı? Heh, şöyle. Oğlum nereye gitti lan top?
Ha, top burada. Şöyle. Topu çıkaramadık. Ve yeni tur başlıyor arkadaşlar. Yeni bir tek yerle kalmış hayatta. Ve bu süpermarketi seçti herkes. Oyun başlıyor bakalım. Tamam, biz şeyiz. Katil şu. Ben ses çıkaracağım arkadaşlar.
Emotional damage.
Oha.
Oh my God.
Oh. Ananı satayım. Gelin lan. Kanka nasıl kurtarılıyor? Ben ona da benim. Ananı satayım. Ama itme mi lan? Katil oynamıyor. <laughs> Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Ananı satayım. Geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Şurada saklan. Hayır. Kanka bu beni nereden görüyor?
Şöyle kaçtık arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar nerede şu anda? Ve kazandık. Ben ve Sebas 63 68 45 kazandı arkadaşlar. Arkadaşlar. Yeni tur başlıyor. Yine siz hayatta kalacağız. Acaba katil kim? O katil Yuli Krambele Jokes. Şuradan kaçın, kaç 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 kaç. Vali kaç, Bilal kaç.
Emotional damage.
<laughs> Kanka ananı satayım, geliyor geliyor geliyor.
Emotional damage.
Allah kahretsin kanka. Ah, bırak beni. Ay. Uzaylı beni de al. Oha. Kaç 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 kaç. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Oğlum buraya tırmanamıyoruz mu? Tırmandık. O adamlar ağaca tırmanmış. Ben de tırmanacağım. Sıkıyorsa beni de öldürür. Yakalayamaz. Ve yine kazandık arkadaşlar. Ben kazandım. Sebas 60 40 45 ve Eyüp Joe kazanmış bir de.
Ananı sat. Ya gitmiş orada. Süpermarket bakalım. Yine hayatta kalamaz. Ananı satayım. Oğlum benim elimde niye bomba var? Ne vereceğim? Evet. Bam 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 bam. Bir. Arkada. Oğlum katil nerede ya? Oğlum katil ne? Oha. Aa patladı. Hacı Bekir lokumu. Ucu. Oğlum katil nerede? Evet. <laughs> Geliyor arkadaşlar. Oğlum. Oğlum katil nerede? Katil çıktı mı lan oyundan? Katil kaybetmiş. Oğlum Sebas çok iyi herhalde bu oyunda. Ben de çok iyi. Evet. Yanlış söylemediniz. Top nerede? Top, top, top nerede? Topu, topu, top nerede? Aha inşallah katil olmam. O hayatta kalan. O katil Sebas. Beni yakalayamayacak arkadaşlar. Ben şurada saklandım. Evet. <laughs> Ses çıkardık, abi geliyor. Abi geliyor. Geliyor arkadaşlar. Tamam. Bunu satayım.
Brr brr patapim. Şu anda orada. Abi yapma. Ya adama yardım edeceğim derken katil kazandı. Ya abi ben orada adama keşke yardım etmeseydim. Adama yardım ettim diye kendim öldüm. Bu patapim. Oğlum bu ne lan? Ev. Allah kahretsin katilim. Oğlum ben nasıl şey olacak acaba? Önümü görmeyeceğim mi? Önümü nasıl göreceğim? Ama ben önümü görebiliyorum. Aç lan kapıyı. Oğlum. Neredesiniz lan? Oğlum yapmayacaktın onu. Oğlum nereye gitti lan o? Buradan bir yere gitti lan o.
Evet. İyi vallahi şey takıldım. Migros.
Aha sizi.
Bilgiye bakıyordum ya. Şu an ne yapıyor? İyi. Evet. İyi, biri içeride, biri dışarıda. Biri video çekiyor, biri video izliyor.
Oğlum daha kalan var mı lan?
Evet. Aynen nasıl 15, 15.
Oha, kazanmışım.
Yani öyle de öyle değil kalmıyor.
Ne oldu lan? Sebas'ı da öldürmüş. Arkadaşlar şimdi yeni oyun başlıyor.
Ben kardeşim görüşürüz. Kolay gelsin.
Ananı satayım, yine katilim lan. Tüm oyuncular bunu öldü.
Mehmet selam verin. Evet.
Tamam, vallahi birisi şurada bir yerde. Oğlum.
Ne dedi? Mehmet Ali mi? Ne dedi? Ben seni çok konuştum.
Oğlum. Sebas. Oğlum burada değil miydi lan o? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kanka buradasın.
Aynen. Doğru.
Oğlum da kim kaldı lan?
Doğru.
Aa, İllak Friend 25 ve Yasmi Eyüp hayatta kalmış. Ya nasıl hayatta kalıyor? Arkadaşlar bir bölümünde sonuna geldik. Herkese bye.